Merhaba dostlar. Bugün yepyeni bir yerdeyiz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Dostlar, burası büyük bir vadi. Hemen bu vadinin üstünde çok güzel bir tarihi bölge var. Burası eski Pisidyaların yaşadığı bir bölge. Buranın 30-40 kilometre ilerisinde büyük bir tarihi kent var. Burası da oraya yakın bir yer. Arasında bir 40-50 kilometre bir mesafe var. Ama burada çok güzel tarihi kayalar var. Arkadaşlar, insanların burada yaşadığı belli ve burada bir tane mağaramız var. Küçük bir yer ama içinde bir kapalı yer var. Orayı size göstermeye çalışacağım. Ve etrafında başka dikkat çeken bir şeyler varsa ona da birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi çok harika bir yer. Bakalım birlikte bu kayalıkların arasında, bu dağlarda gezelim. Tabii ki eski insanların burada çok kalıntıları vardır. El işçilikleri vardır. Veyahut da sakladıkları paraları, zinet eşyaları da olabilir. Birlikte gezelim. Şuralar çok güzel. Hemen karşımızda bir kaya var. Altında bir oyma var. Oraya kadar nasıl gidebiliriz? Orayı bir göstereyim. Ondan sonra yerimize doğru gideriz. Bakın hemen şu kayanın altını görüyorsunuz. Gerçekten burada eskide yaşayan insanlar varmış. Çünkü el işçilikleri, kalıntıları, eski izleri var. Tam tepede bir tane kaya, üstünde büyük bir taş daha var. O da işaret mi bilmiyorum. Bakın hemen şurada da bir tane kaya mezar oyması var. Şu kayaların üstünde. Hangi tarafta rahat gidebiliriz? Bakalım. Buradan çıkabilirsek. Evet, hemen buradan önce buraları bir gösterelim. Ne kadar güzel yerler. Ve şu kayanın dibinde değişik bir taş var. Biraz yüksekte.
Şuralara bakalım. Arkadaşlar bunlar doğal değil. Gördüğünüz gibi bunlar hep eski insanların ellerinin değdiği yerler. Bakın hemen şurada bir yer var. Gördüğünüz gibi eskide bu gibi yerleri hayvanları bağlamak için yaparlardı. Bakın. Taşın yapısını görüyorsunuz. Bakın hemen şurada da bir tane daha var. Bu gibi yerler arkadaşlar kayalarda atlarını şunları falan bağlarlardı. Çıkalım bakalım buradan. Tabii çok güzel giriş gibi yerler de var burada. Bakın hemen şu kayanın üstündeki çizi görüyorsunuz. Bu çizikler arkadaşlar insan elleriyle yapılmış çizikler. Tabii bunlar bir işaret, bir anlam da taşıyabilir. Veyahut da eski insanlar kafasına göre bir şeyler de yapmış olabilirler. Hemen şurada bir çıkabilsek. Evet. Bakın ne kadar güzel bir yeşillikli bir bölge. Şuraya gidelim bakalım. Şurada neler var? Hemen bu kayanın dibinde de bir oyma var. Ve bu kayanın üstünde de arkadaşlar bakın. Eski insanların yaptığı yerler. Şuna bakın ne kadar güzel, muhteşem gözüküyor. Bakın burası da elimle göstermeye çalışayım. Bunlar doğal değil arkadaşlar. Bakın hemen yakından göstermeye çalışayım. Bunların doğal olmadığını, sonradan eski insanlar zamanında yapıldığını bilirsiniz. Demek ki bu bölgede bayağı yaşamışlar ki evcil hayvanlarını, atlarını falan bağlamışlar bu gibi yerlere. Burada da bir kayamız var. Burada da aynı gördüğünüz gibi yine atları bağlayacak bir yer var. Bu kayaların dibinde genelde bu gibi taşlarda oyulmuş yerler var. Demek ki buralarda bayağı yaşamışlar. Buralarda hayvanlarını falan bağlamak için aşağıları seçmişler. Genelde dikkat ederseniz kayadan alt bölümlerine o gibi taşlar oymuşlar.
Burası arkadaşlar size göstermek istediğim yer. Hemen etrafını kısaca göstereyim. Bakın hemen her tarafına. Ve buraya giriş. Hemen buraya girelim. Burayı da göstermeye çalışayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, insanlar demek ki buralarda yaşamışsalar bu alt bölgeleri falan çok güzel kullandıklarına göre burası da onların durdukları bir yer. Bakalım buralarda bir şeyler saklamışlar mıdır? Ama şurada dikkatimi çeken bir taş oldu. Hemen onu göstereyim. Bakın burası bir koltuk gibi. Hemen karşıda göstersem daha net gözükür. Bakın arkadaşlar, burası bir baya güzel bir koltuk. Oturduğun zaman nereye gösteriyor? Karşıki tarlaları gösteriyor ve o tarlaların ortasında da arkadaşlar bakın çok bariz tek bir taş var. Orası bir nişan yeri de olabilir veyahut da normal bir taş da olabilir. Ve hemen tekrar geri dönelim buraya. Bu küçük mağaramızın içine bir girelim. Dikkat çekecek başka bir şeyler var mı? Onlara bakalım. Her tarafını ayrıntısıyla çekmek istiyorum ve bakın arkadaşlar, sizde dikkatinizi çeken bir yerler varsa videomun altına yazın. Bakın hemen burası bir giriş yeri gibi. Altında bir oturak gibi bir şey. Veya orada bir şey mi çıkardılar, bir şey mi oydular bilmiyorum. Ama bu yan tarafta çok bariz bir yer var. Buranın girişi baya derin, ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Burayı kırmışlar, bakın hemen. Şurayı kırmışlar. Ama şu gördüğünüz yer baya ileri gidiyor. Pek gözükmüyor. Hemen şöyle göstermeye çalışayım. Bakın ne kadar güzel gözüken bir yer. Buralarda tabi köşesinde, bucağında başka göze çarpmayan yerler de olabilir. Her tarafı ayrıntısıyla gösteriyorum. Gözüme çarpan yerleri gösteriyorum arkadaşlar. Göremediğim yerleri de videomun altına yazarsınız. Gerçekten süper yerler.
Hemen aşağı inelim. Evet. Burası da baya güzelmiş. Çok da karışık bir yer. Buranın her tarafında güzel bir inceleme yapılırsa her şey çıkabilir. Vakit ve zaman olacak. Gerçekten süper yer. Şurada bir kayanın yan tarafında dikkatimi çeken bir işaret var. Orayı da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Hemen burası. Bu da küçük mağaranın içine giriş gibi ve üstünde küçük küçük oymalar var. Demek ki burada kapalı bir kaya mezarı ve da birkaç tane kaya mezarı da var arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videomu da burada bitiriyorum. Arkadaşlar kanalıma destek olursanız, kanalımız gelişirse bu gibi yerleri her yerde nerede varsa gidip çekmek istiyoruz ve sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Sizlerle paylaştıkça tabii memnun oluyorum. Allah razı olsun, siz de çok destek veriyorsunuz. Destek veren ve tabii vermeyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.